Evet, bakın arkadaşlar, garip bir hazırlık. Cevizleri kabuğuyla getirecektim ama maalesef yüküm az olduğu için, yani yüküm çok olduğu için komşular geldiler beni uğurlamak için. Böyle oturduk, ceviz kırıyoruz şimdi. Ben de bir taraftan dolapları, her yerleri boşalttım arkadaşlar. Bir bölüm burada, bir bölüm de burada. Bunlar da dayımın hanımları ikisi de. Şu da Sevda, şu da Buğlem, gördüğünüz Buğlem. Buğlem beni gidiyor diye çok seviniyor değil mi Buğlem? Seviniyorsun değil mi? Sevmiyor mu? Yok, sevinmiyormuş, sevinmiyormuş, sevinmiyormuş. Beni gidiyor diye. Evet, bunlar iki satıyorlar. Şu döndü yengem, anacığım. Babam da oturuyor. Uykun mu geldi baba? Baba.
Üşüdüm ben.
<laughs>
Vallahi üşüdüm ya.
Üşüdüm diye de hala bir şey demiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle hazırlıklar başladı. Mutfak karma karışık. Buzdolabını boşalttım böyle komple. Şimdi yarın bunlar aşağı gidecekler. Şimdilik bırakıverdim burayı ama temizledim, sildim. Buzluğu biraz böyle, buzlukta kalacaklar var böyle, onları bıraktım arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş biraz yapalım. Yarın uçak kalkar mı kalkmaz mı bilmiyorum. Çünkü çok aşırı kar yağıyor dışarıda. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Şu anda dışarıda kar yağıyor. Uçak kalkar mı kalkmaz mı Allah bilir. Ben yine tabii ki mecburen gideceğim. İnşallah gider de ben de giderim inşallah, yerime yerleşirim. Evet sevgili arkadaşlar, günlerden perşembe, veda zamanı geldi. Artık köyüme, anneme, babama, kolu komşuya, hepsine, akrabalarıma vedalaştık. Bir tek Şengül abla kaldı. Az sonra onunla vedalaşıp gideceğiz inşallah. Sabahtır hava iyiydi. Şu anda karla karışık kar yağıyor. Aman rüzgarla karışık kar yağıyor. Şu anda İstanbul falan bayağı bir berbat durumda arkadaşlar. Uçak Almanya'dan kalkmış. Buraya iner mi inmez mi bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır eylesin. Neyse ben hazırım. Az sonra beni bir komşumuz alıp bırakacak inşallah havalanına. Ben sabahtır çok yoruldum inanın. Biliyorsunuz bizim Almancıların, gurbetçilerin hali. Şöyle bir evi bir toparladım. Şöyle biraz şöyle üzerlerini örttüm. Şöyle bir toparladım köşeyi, sobanın kenarları. Mutfak çok uğraştırdı beni inanın. Çünkü çok öteberi vardı böyle. Hepsini yerleştir, dağıt, paylaştır derken doğru düzgün üstünü silemedim ama olsun, neyle olsa yazda geldiğimizde tekrar şey yapar, kirlenir. Bunun için tekrar sileriz. Ama çok dediğim gibi çok uğraştım. Biliyorsunuz laminatları sökmüştüm su alınca. Onun için bir laminat yok köşelerde. Böyle biraz camı köşeden şey bıraktım hafiften. Şunu da şöyle bu şekilde lavaboları her yerleri sildim, temizledim. Çöp kovasına kadar hepsini temizledim arkadaşlar. Annem sürekli ağlama şeyinde. Artık inanın çok kötüyüz. Ben de çok üzgünüm inanın ama yapacak bir şey yok. Şuraya açık koydum arkadaşlar. Çünkü şeyden dolayı, rutubetten dolayı orası nemlendi. Oraya açık bırakıyorum da annem ağlama modunda dediğim gibi. Allah yardımcımız olsun.
Bu şekilde odaları kapattım. Şimdi her şeyleri, banyoları, tuvaletleri komple sil, temizle, kaldır. Bu şekilde arkadaşlar, kedilerime üzülüyorum zavallılar. Çok da kar yağıyor. Şimdi annemler bizimle beraber Çaycuma'ya gidecekler. Biz onları Çaycuma'dan bindireceğim. Uçağa demişim. Kafam o kadar karışık ki. Otobüse bindireceğim arkadaşlar onları. Onları Zonguldak'a göndereceğim. Abimin orada kalacaklar birkaç gün. Çünkü dediğim gibi havalar çok soğuk. Onun annem hiçbir şey yapamıyor. Çok üzgün. Onun içinden böyle arkadaşlar biraz orada kalacak Rabbim izin verirse. Bu şekilde bakalım uçağım kalkar mı kalkmaz mı? İlerleyen saatlerde görüşürüz inşallah sevgili arkadaşlar bu şekilde. Evet, annemleri Zonguldak minibüsüne bindirdim arkadaşlar. Onlarla vedalaştım. Onlar gittiler. Şimdi biz de arkadaşlar, benim şoförüm Melahat'ım var. Melahat'la biz gidiyoruz havalanına. Uçak inmiş çok şükür. Allah şükürler olsun. Zavallıcıklarım gittiler.
Emniyet kemerini bağlayalım.
Uçakta yeri yokmuş ya. Aman uçakta demişim, yok yok, hay kafaya bak. Minibüste yer yokmuş. Ön tarafa tuttular bir tanesini. Sen şuradan şuraya gitsin az. Şu tarafa git Melahat. Evet arkadaşlar, ben köyümüzde bizim böyle Melahat diye bir şoförümüz var. Bayan şoförümüz. Yeni tanıştık kendisiyle. Şimdi iyi oldu. Onunla rahat rahat geldik. Annemle babamı Zonguldak minibüste bindirdim ben. Onları Zonguldak'a gönderdim. Annem çok üzgün. Bildiğiniz gibi değil. Benden ayrılıyorum diye ayrıyeten üzüldü ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık benim de gitmem gereken, yapmam gereken işlerim var. Çünkü tam 7 ay oldu ben buraya geleli biliyorsunuz. Uzun bir zamandı benim için. Her zaman diyorum, ben demiştim ki Allah'ım ne sebep olursa olsun bana Türkiye'de uzun zaman yaşamayı nasip et demiştim. Tabii ki ablamın ölmesini istememiştim. Demek ki böyle olması gerekiyordu, böyle oldu. Yapacak bir şey yok. İnanın çok üzgünüm şu anda. Üzgün olmam farklı. Anlatamıyorsunuz bazen bir şeyleri.
Şu anda havalana yaklaştık. Uçak indi elhamdülillah. Çok uçak inmeyecek diye çok korktum. Çok panik yaptım. Onun üzüntüsü de vardı sabahtır. Çünkü bir bakıyorum kar yağıyor, bir bakıyorum yağmur yağıyor. Bir bakıyorum böyle fırtına. Böyle bir değişik haller yani. Rabbim sonumuzu hayır eylesin inşallah. Bakalım ne olacak, ne gidecek. İlerleyen zamanlarda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda fırtınayla kar yağıyor. Bizler şu anda mola verdik. Namaz kıldım, akşam namazı. Bir tabak çorba içtim. Şimdi alışveriş yerden gezelim. Dışarıda bakın fırtınayla kar yağıyor. Biz nasıl kalkarız, nasıl gideriz bilmiyoruz. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Zor bir zamandayız. Zor bir gerçekten şeye denk geldik. Allah'ım sen bizleri koru yarabbim. Fırtınayla kar yağıyor. O kadar bir soğuk var dışarıda, dondurucu bir soğuk var. Evet, şu anda alışveriş yerindeyiz. Bir şeyler almak isteyenler alabilir. Hiçbir şey alamadım çocuklara falan arkadaşlar. Anca köyden doğru düzgün bir yere inemedim zaten. Aman her şeyleri var. Canlar sağ olsun. Her yer öteberi.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi yoğun bir kar yağışının altındayız. Şu anda Ankara yolu üzerindeyiz. Çay molası verdik. Dediğim gibi namazımızı kıldık. Yemek yedik, yemek yiyen yemek yedi, çay içen çay içti. Bakın şu havaya bakın. Bu havada biz yarın sabah nasıl kalkarız hiç bilmiyorum. İnanın yani çok böyle bir kötü durumdayız. Rabbim yardımcımız olsun. Bakın rüzgarda o kadar bir soğuk var ki görmeniz lazım. Rabbim sonumuzu hayır eylesin inşallah. Bu şekilde arkadaşlar, ne yapalım? Ben bu videoyu burada kapatayım sevgili arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum hepinize de güzel yorumlarınız için. Allah razı olsun sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Evet, böyle bir <laughs> şöyle bir gösteriyorum size, burası otoban kenarı. İnşallah Almanya'da yeni bir vlogda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyorum güzel dostlar.